Aziz Üstad, Yüce Kur'an'ımızın ulvi burhanlarını biz avam insanlara bildirdin aziz Üstad. Maneviyata hasret bırakılan kalplerden kirli vesveseleri sildirdin aziz Üstad. Kal'a gibi durdunuz karşısında küffarın, girmesin diye tek fert ortasına o narın. Mutlak gelecek deyip cennet asa baharın, müjdesiyle gönüller doldurdun aziz Üstad. Harika misallerle, nebatatla, köklerle, yüksek bir belagatle, zerreyle, semeklerle, arşla, ferşle, güneşle, cinlerle, meleklerle bizleri deryalara daldırdın aziz Üstad. Pür dikkat izlediniz ol Resulün izini, açıkladın Halik'in ayet ayet sözünü, maddiyun feylesofun o mesnetsiz tezini, susuz kalmış ot gibi soldurdun aziz Üstad. Buz kesen mevsimlerin dehşetli çağlarında, ıpıssız ormanların yağmurunda karında, kapkara gecelerde, Barla'nın dağlarında o korkutan ölümü öldürdün aziz Üstad. Ününüz asırlarca Bediüzzaman olsun. Risaleler kalplere daim şaduman olsun. Rabbim rahmet eylesin, ruhunuz handan olsun. Biz hamdık, olmamıştık, oldurdun aziz Üstad.